Nefes al, eller yukarı ve nefes verirken sanki aşağıdan bir şeyleri topluyormuş gibi kendimize. Tekrar nefes alırken avuç içlerimiz yukarı bakacak. Ve nefes verirken yerden bütün yaşam enerjimizi köklenerek alıyoruz. Nefes al ve nefes verirken ne varsa bırak ve yeniden topla yaşam enerjisini. Tüm bu gerinme hareketleri kalbe, akciğerlere, lenflere çok faydalı. Nefes ver, yere eğilirken sanki bir şeyleri topluyoruz. Ve merkez meridyenimizden geçirerek bedenimizin ön hattından yukarıya doğru ellerimiz. Nefes al ve yavaşça nefes ver. Şimdi diğer harekete geçiyoruz. Sanki önden bir şeyleri kollarımızla süpürüp karın hizasından geriye doğru bırakıyormuş gibi bir hareket yapıyoruz. Nefes al ve nefes verirken hep aynı yöne doğru bırakıyoruz. Şimdi nefes al. Tekrar. Hep bir süpürme hareketi yapıyoruz çevremizde. Uzanarak yukarıdan sanki bir şeyler alıyormuş gibi alıp tam zıt yönde bir süpürme hareketi. Uzanıyoruz. Parmaklarımızın uçlarından meridyen akı noktaları geçiyor. Dolayısıyla her yaptığımız bu harekette onlar da aktive olduğu için yaşam enerjisini kendimize doğru süpürerek topluyoruz sanki bir tarafımızda. Evet, şimdi nefes ver. Kalbe doğru ve nefes al, geriye doğru gerin. Nefes al ve nefes ver. Bu harekette olduğu gibi sanki tüm yaşam gücünü, her şeyi kalbimize doğru alıp onu yayıyoruz. Yani hareketi bir nevi nötrlüyoruz. Şimdi geriye doğru ellerimizi yine aynı şekilde önden nefes al ve nefes ver.
Öne doğru yaşam gücünü topluyoruz ve geriye doğru yayıyoruz. Yaşam enerjimizi olabildiğince genişleterek yayıyoruz. Bu sırta da çok iyi geliyor. Mutlu bir sırtımız oluyor bu hareketleri yaptığımızda. Japonya'da bu hareketleri yaptıkları için insanlar, mutlu insanlara ne kadar mutlu sırtı var denilmiş. Nefes alıyoruz. Yerden sanki bir şeyleri toplar gibi alıyoruz ve tekrar ellerimiz havaya. Nefes al ve nefes verirken yere doğru eğil. Kendinizi çok zorlamadan çok yavaş. Tekrar bir gerinme hareketi. Sanki yerden, o topraktan, köklerimizden yaşam enerjisini toplayarak ışığımızı, yaşam gücümüzü yayıyoruz etrafımıza. Kolumuzu her kaldırdığımızda bu kalbe kanın ve oksijenin daha fazla pompalanmasına neden oluyor. Başımız hep karşıda.